Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bugün elimde popol var. Popol kaldığında seviniyorum artık ya. Popol alabildiğime şükrediyorum artık. Kalmıyor çünkü orman da kalmıyor solo girdiğim için. Herkes kilitliyor direkt. Bu aralar berbat eşleşme. Şimdi popolumuz elimizdeyken şunun bir tadına bakalım. Elimle dayı, elimle. Hemen red'e geçiyorum. Bu arada takımda tank yok. Ee, Betüş diye biri gitti Florin aldı. Şeyi verdi en azından. Görüş problemimiz var ama hasar problemimiz olmayacak. Bu arada karşı orman Helcurt. Takımları da bir tanıtalım hemen. Solo girdiğimi söylemiştim. Bizim takımda Julian, Xborg, Mia, Florin ve ben varım. Güzel. Karşı takımda da Helcurt, Paquito, Vale, Kadita ve Franco olacak. Vale, Kadita, Franco. Buraya garanti büyü botu yapacağız. Atlantis'ten sonra tabi. Acele etme be oğlum be. Acele etme işte ya. Helcurt burada. Köpek bir daha ısır. Gözünü seveyim ama ya. Bayağı zorladım orayı. E, tadına varmak için böyle atraksiyonlar almanız gerekiyor arkadaşlar. Oradan onu kesip oradan kıl payıyla bir canla çıksaydım var ya. Muazzam keyif alırdım. Şimdi Turtle'a geçiyorum hemen. Bu arada e, maç bizde. Yüksek ihtimalle. Çünkü Florin'in çiçeği bende. Ee, çalmaya çalışır diye ulti açtım. Bu arada Atlantis'ten önce botumu tamamlıyorum orada öldüğüm için. Turtle temiz. Botum bitti. Atlantis'e geri döndüm. Oo, Kadita. Hadi be. Kıl payı kaçtı yine. Gelecek. Şu küçüğe oynayacağım. Köpeği çektim. Çalıya çektim ormanı. Helcurt üstte. Şunu bir alacağım. Bana geliyor. Kalkan bastım. Yukarı gidiyormuş. Döndüm hemen üste. Pençem yok. Şuna bir tur oynayalım. Koydum slow'u. Bir ısırığım gelse. Spamlıyorum. Isırdım. Isır. Güzel. Şuraya bir tuzak atacağım. Görüş için.
Kadita ne tarafa gideceksin? Yakaladım seni. Bırak lan benim adamı. Cana bak. Julian'ın cana bak. Sen benim turtle'ımı çalarsın ama ben yine senin hayatını kurtarırım. Rahat ol. Şu farmı bir tur alacağım. Buff'larım duruyor. Alta geliyor Franco. Pençemi attım. Şimdi maviden önce bir alta gank atmak istiyorum. Umutsuzluğu önerdim. Yakaladım. Sen bir öl. Köpek öldü. Dodge'ladım Veil'ı. Mia ağlamaya başlamış. İyi ki buraya gank atmışız. Şuraya bir görüş daha atacağım. Bu arada pençeyle aldım. Kadita niye burada? Birileri mi pusuyor acaba? Devam edemiyorum. Kadita'nın görüşü kayboldu bir anda. Buraya Midas yapacağım bu arada Kadita'dan tek yememek için. Hatta şimdi ver ya. Hop. Uh-oh. Uh-oh. Kadita ultisi artı Helcurt ultisi yedik. Hiç problem değil. Midas'tan sonra Kadita tekleyemeyecek. Veil'da keza öyle. Umutsuzluğu bir tur bekletiyorum. Veil üç sıfır gidiyor. Direkt buna kilitlenmem lazım. Farmı neredeyse benden fazla. Hemen Turtle'a başlamış olabilir diyeceğim de Helcurt ölmüş. Red'den sonra çıtırdan alta bir gank atıp e, Turtle'a geçmem lazım. Mia tekrar öldü. Pençe atıyorum. İşim uzun süreceği için pençe attım. Alta gank atacağım ya. Tekrar üste gidene kadar zaten pençe gelecek. Bir tur bekleyeceğim. Helcurt buralardan gelirse diye. Hadi öl artık be oğlum. Rastgele atıyorum da yetişmedi. Güzel. Köpek ölme. Kadita midi istiyor.
Onlar bizden çok
Dalgasını attı. Şurada mı? Şöyle gitti o zaman. Bu tarafa bir yere gitti. Buradan e, Turtle'a hazırlanacağım. X-Borg'un önündeki çalılarda bir yerde muhtemelen. Ha, o zaman bu tarafa kaçmış. Daha iyi kaçamazdım be oğlum be. Üf. Üç kişinin arasından sıyrıldım lan. Ağır çekimde tekrar izle orayı. Bu arada Midas bitti. Red'i alacağım. Ondan sonra kalırsa Turtle. Turtle'a hemen başladıysa lose o. Girmeyeceğim, zorlamayacağım. Alta gank atacağım. Bir de de dönebilirim. Bu tarafa gelecek, gelecek olursa. Dur bakayım. Şöyle aşağıya doğru onlar gelecektir. Franco çıtırdan geliyor. Ah be. Helcurt görüş aldı ya. Yakaladım birini ama kimi? Aa, taş yedim. Kadita'nın taşını yedik. Bu taş olmasa çıkmıştım. Büyü botu biliyorsun e, stun'ı yüzde otuz azaltıyor. Ama taş birazcık sıkıntı. E, bu arada iki A D C'yiz. Takımımız kırılgan, late'imiz de güçlü. Geçen her dakika bizim lehimize işliyor yani. Kadita ultisini attı. Dur be oğlum be, ölme artık be. Kızım pardon. Betüş'tü bunun adı değil mi? Sen anca köpeğimi çekersin. Öl artık lan, öl. Isırdım bunu da. Bum. Geliyor. Gelemiyor. Tuzaktan görüş aldım. Helcurt'u gördün. Mavisine geçecek o. Red'imi almadan karşı maviye geçiyorum. Pençem var. Bum. Almış. Yetişemedim maviye. Isırırsam ölecek. Tuttum. Bum bum bum. Tara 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 tara. Kimi taradığım belli değil. Karanlıkta gözüm kapalı atıyorum. Buradan bir kulem daha var. Kadita ölü. Onlar Lord'da. Kulenin patlamasını alacağım.
Relax. Gözüm Lord'da zaten. Relax. Açtım ultiyi, garanti olsun. Maviden sonra bir red yapalım. Çift buff'la ganklerimize başlayalım. Gerçi Lord aldık. Lord'u da beklememiz gerekiyor. X-Borg'un ölümsüzlüğü var. Aha burada. Vay çakal. Aldım ultisini. Red'imi aldı. Maalesef. Aynen kardeşim. Bak tekledin şu an. İkinci skillimi unutuyorsun. Yakaladım. Ama menzilden çıktı ya. Ben de onun mavisine oynayacağım. Gerçi altı itmem lazım. Şu an burası maviden daha önemli. Pençe de attım minyona. Lord'a yetişsin diye. Temizledi. Patlamasını aldık. Bir dahakinde artık deleceğim orayı. Bu arada e, mid kulesini minyonsuz açarım. Tutarlarsa eğer. Yakaladım. Güzel kaçtık oradan da Helcurt. Ah be oğlum, direkt bana fokus atmış. Önümde daha üç dört kişi vardı ya. Ya doğru doğru oynuyor Helcurt da. Kaybedeceksin oğlum. Ölme. Franco'nun hasarı çok saçma. Ne yapıyor bu? Hasar kasıyor. Dolaşım Franco <laughs> avcı darbesiyle başlamış. Tamam, bir tankları yok. O yüzden attığımı direkt tekleyebilirim. Ama şu mid kulesini bir açalım önce. Buff'lardan sonra e, direkt buraya odaklanacağım. Bir köpekte yıkacağım orayı. Pensemi atıyorum bir tur. Bu kız ölmeye devam edecek mi acaba bu kız ya? sıfır yedi gidiyor. Allah'ım çıldıracağım ya. Mia da gitti. Tiplere bak. Hasarı kes yavrum benim be. Gel bakayım kim kim alacak gel. Ne oldu? Pençesini aldım bu arada. Şurayı ister miyim?
Oyunumuz henüz bitmedi.
Ya Kadita taşına sokacağım ama ya. Kaçabiliyorum ben onun zıplatma dalgasından ama taş attığı için kaçamıyorum. Yani fiske falan alsa, almış olsa Kadita yakalayamayacak. Şu kulelerin canına bak. İkisi de yüzde iki falan. yüzde beş mi veya? Kaç oluyor bu? yüzde on değil. yüzde beş herhalde bu. altı, yüzde beş ile yüzde on arası bir şey bence. Tekler misin onu? Betüş fitlemeye gelmiş Betüş. Midi açtık. Yes be. Midas sağ olsun var ya. Veil'ın tam kombosunu yedim orada bak. Tam combo. Artı alev atışı yedim Veil'dan. Daha iyi bir combo yapılamazdı orada. Global bir de olsa öyle combo yapması gerekiyordu. O kombodan sağ kurtulduk. Mid'den bitirmeye çalışıyorlar da Paquito orayı savunabilecek mi? Güzel. Ben de Paquito'ya kilitlenirsem olay biter. Ne oldu? Yakalayamadın bu sefer abisine. Abisine yakalayamadın bu sefer. Kadita'nın son oyununu gördün değil mi? Taşı da attı orada. Pıt diye bir taş sesi geldi. Kadita'nın gözyaşları pıt. Altın vermiş. <laughs> Ulan Betüş. Ulan Mia. Sizi yine de bir repleyelim. İçimizde kalmasın. Hemen yeni maça geçiyorum arkadaşlar. Like'ınızı da videodan sonraya saklarsınız artık. Evet, yeni maçtan tekrardan selamlar arkadaşlar. Orman rica ettim arkadaşlardan, saldılar sağ olsunlar ama Badang e, solo main değilmiş. İsterseniz oynarım dedi. Solo main olmadığını söyledi. Ben de sıkıntı yok, ben sana gank atarım. Safe kal biraz dedim. Bakalım neler olacak. Yine soloyum. Bizim takımda ben, Badang, Kagura, Irithel ve Minotaur varken karşı takımda Khufra, Granger, Vexana, Sun ve Alpha olacak. Ee, karşı orman Sun. Artı orman amblemi girmiş. Ee, Lord ve Turtle T F'lerinde bir tık daha dezavantajlıyız. Ben orman amblemi girmiyorum biliyorsun. Ya giriyorum duruma göre de fazla sevmiyorum. Her maça gitmiyor. Ee, late'de özellikle Popol'un çok vurabildiğini düşünmüyorum orman amblemiyle. Yani biraz daha late'e bakıyor oyun şu an. Early'si Sun'ın benden daha güçlü.
Bakacağız. Bakalım neler olacak. Sun bu arada buff'lı. Ama alırız ya. Sıkıntı yok. Bizim takım da iyi duruyor şimdilik.
Aa, bana yapacağım şaka.
Güzel tuttun onu. Misillemesini attı. Güzel. İlk kanı aldık. Şimdi ultiyi açmasam iyi olurdu. Pişman oldum ama kill bende kalsın diye açtım orada ultiyi. Ultisiz de kesebileceğimizi biliyorduk halbuki. Kill bende kalırsa daha tatlı olur. Geliyor. Ultim on saniye bu arada. En doğru anı bekliyorum. yedi pençeyi de. Devam. Bum. Minyonumuz yeter mi? Yeter. Açtım ultiyi. Kulenin barını alsam yeterli benim için. Uh-oh. Çok sıkıştı o ya. Çok sıkıştım bro. Güzel. Bir tık bekletiyorum şeyi. Turtle'ı. Ultim gelsin. Şunun klonunu bir alalım.
Cezanın tadına bakmak istemiyorum.
Ulti geldi. Kilitledim. Kilitledim, kilitledim, kilitledim. Klonunu alacağım. Nice. Burayı yarabilirim midi. Baksana ne güzel doşladı ultisiyle. Klonunu alacağım. Bunlar hep para veriyor. Pençe attı. Pençe attı. Hemen turtle. Hemen turtle. Şuralara korkuluk. Normalde çalıya kurulur tuzaklar. Böyle Lord ve Turtle'lara başlamışken özellikle açık oynuyorum ki adamlar yaklaşamasın. Korksun biraz, ürksün. <laughs> Gerçi tuzaktan ne kadar korkacaksa altı üstü bir saniye stun veriyor. Diyorsan yanılıyorsun. O bir saniyede yok oluyor zaten adam.
Yoluma neden çıkıyorsun? Kötü kupa.
Midi mi istiyor bunlar? Abi şu midi tutsaydın keşke Kagura. Geldim. Şu mid farmını da kaçırmayalım.
Sıkıcı.
Kufra atlayabilir. Buradaydı. Şuraya da bir tuzak atacağım.
Oyunumuz henüz bitmedi.
Pençe attım. Zıplattım hepsini. Bir tuzak attım. Yok olun lan. Ee, Kagura'ya kaldı killer.
Şöyle bir korkutma tuzağı attım tekrar. Çıkıyorum.
Gel ve beni koru kupa.
Şimdi bir tur da alta gank atalım. Ama e, Vexana'dan görüş aldı. Alt koridor. Açık oynamayacaktır. Arkalayabilirim o Granger'ı derken zıplattım, verdim pençeyi, çıkamayacak. Abi ikisine yetmiyor ki hasar. Zıpla. Bum. Üf. Köpek öldü. Bir köpek çağıracağım. Hadi be. Son saniyede kaçtı. Köpek ölme köpek. Ölme köpek güzel. Sun Turtle'a doğru koşuyor. Hemen Turtle'a ben de koşuyorum. Bak normalde burada red'im var. Red'i almam gerekiyor. Tabii temkinli gideceğiz.
Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Ye bunu, ye bunu, ye bunu. Orada Turtle'a yaklaştırmadı Alfa. Turtle'ı verdik ama sana aldık. Bir kalkan basıyorum. Isırdım seni. Önüne bir tuzak attım. Yedi tuzağı. Bum bum bum. Bum. Devam. Köpek ölecek. Çıktım hemen. Aa, çıkmam lazım.
Bunlar bizden çok etkilenecekler.
Çıkabiliyor musun ya? Oğlum çok zorluyorsun. Abi mana yok. Çık şuradan. Sıfır mana ile oynuyorum. Hemen bir mavi alacağım. Orada Vexana'ya karşılık Minotaur'u verdik. Bence güzel takas. Tank karşılığında, sizin takımınızdaki tank karşılığında karşı takımdan tank harici başka birini alıyorsanız, takaslıyorsanız bu worth'tür. Ben öldüm gibi bir tık. Kufra ulti artı Sun ulti yedik. Pençe de attı yanlış duymadıysam. Ne durumdayız? Ee, yirmi üç K, on sekiz K farm diff'i koymuşuz. Bizim takımda Irithel güzel kasmış. Yatırımı ona yapabiliriz. Sun bu arada çıtır çıtır kasıyor. Ölme Badang. Badang e, çok bilmediğini söylediği için yatırımı biraz daha Badang'a yaptım. O düş, düşerse çünkü ondan beslenecek herkes. Kan kokusunu vermesin rakibe. Pençemi bekletiyorum biraz.
Biz Minotaur'un oyununu beklesek iyi olacak. Midi istiyorlar. Midi istiyorlarsa ben de Turtle istiyorum. Mid bir tık gitti.
Sana yapacağım şakalar
Kagura şu midini bir tutsan nasıl olur ya? Tamam çocuk güzel gank atıyor. Eyvallah. Ama midini unutuyor.
komik olan nedir?
Bu zıplayabilir oradan bize. Çıktım. Bir öl bakayım sen. Sen de bir oğlum bu. Kagura'ya kalıyor hepsi. Pençemi attım. Isırdım. Granger'ı yakalayamadık. Mavisine bakacağım. Sanölü. Hadi lan, güzel de vurdum aslında ya. Bayağı da zorladık. Oh, aferin lan Kagura. Güzel tamamladı beni. Böyle Kagura'ları severim. Alfa ulti geliyor. Bir tur çıkıyorum. Geri gönderiyorum. Boom. Köpeğin canı çok olduğu için gönderiyorum. Yani yüzde on bile azaltsa canını nice benim için. Gelecek buraya. Bana fokus, bana fokus kalkan. Güzel. Üf. İyi kaçtık oradan. Helal lan Kagura sana. Isırdım. Ulti atamayacak. Isırdım. Ultisiyle kaçtı. Şurayı da alalım. Full baskı şu an. Lord var. Burayı istemeyelim mi? Kuledeyim. Bak kuledeyim. Bir pençe atıyorum. Kuleyi aldıktan sonra geleceğim. Seni bir tık salacağım ya. Köpeğin canı yok. Mino güzel ultiledin orayı ama. Ben Turtle'a geçiyorum. İsteyenler buyursun gelsin. Dakika on ikiye çok var. O yüzden beklemeyeceğim. Direkt daldım. Yani on bir kırk falan olsa okey. Bu arada Sun Split'te. Pençem yok. Pençesi aldım. Bir tur çıkacağım. yedi pençeyi oynar mıyız? Aa.
O da benim maviyi aldı bu arada San. Şuradaki. altı itip bir red alacağım. Ya da red aldıktan sonra altı iteceğim. Vexana'nın lordu için e, bir tane Midas gerekiyor buraya. Artık Kufra'ya yakalanırsak Kufra'nın hasarı da çok güzel. Tank olduğuna bakma yani. O topu falan güzel vuruyor. San buralarda yani takımı dağıtıyor şu an. Lord arkası beş kişi saldırmayalım diye takımı dağıtıyor. Bak iki kişi burada oyalanıyor, görüyor musun? O Lord'u da karşı takım ne güzel eritti. Lord boşa gitti şu an. Ama beni unuttu işte karşı takım. En unutulmaması gereken kişiyi unuttular. Güzel hasar yedi lan. Tankı o kadar vurabileceğimi düşünmemiştim. İyi vurduk. Bir tur çıkacağım. Ne yapıyorsun lan? Şuna bir pençe atacağım. Bunu hızlı kesmek istiyorum. Ulti geliyor. Gelmişken biraz kill oynayalım mı? Birazcık kill oynayalım be. Hadi ver şunu, güzel. G G. Arkadaşlar bu sezon biliyorsunuz popol kasmıyorum. Biraz daha böyle keyfi maçları alıyorum. Her maça da çekmiyorum açıkçası. Ee, muhtemelen yarından sonra diğer hesabımla, diğer hesabım benim Epic. Epic'ten Yüce Misti'ye sadece popol oynadığım bir seri başlatacağım. Onu yarın e, görebilirsiniz. Spoilerını vereyim. M V P'mizi almışız. sekiz bir gitmişiz. otuz sekiz M M R vermiş. Güzel. Karşı takımda M V P yok. O yüzden like atmıyorum. Bizim takımda Kagura'yı atsak iyi olacaktı. Neyse. Arkadaşlar popol oranımız da e, bu sezon şimdilik böyle. altmış maç atmışız daha. Global birler. Oho, iki yüz maçı bulmuş. iki yüz maç seksen oran olsa ben şu an global birdim. Yani yüz elli maç daha atılması gerekiyor. Ne kadar bol maç atarsak o kadar e, fazla M M R kasıyoruz tabii ki. Burada şey demiyorum. Global bir olmak kolaydır. Zaten bir sürü maç at otomatik ol. Öyle bir şey yok lan. Lan vallahi yok öyle bir şey lan. Attığın maçları da kazanman gerekiyor oğlum. Herkesin yanıldığı nokta bu. elli oranla global bir gördün mü sen? Göremezsin. En az şöyle bir altmış üstü olması lazım.
Her neyse, bu sezon biz globale kasmayacağız. Başka bir seri düşünüyorum. Şimdi e, yaptığımız seri neydi bizim? Sıfırdan solo şekilde Global bire Popol kastık değil mi? Sıfırdan Global bire Popol Challenge'da onun adı. Şimdi yeni bir seri yapıp e, Epic'ten Yüce Misti'ye solo şekilde sadece Popol düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir seri istiyorsanız, e, hoşunuza gidecekse eğer küçük bir like atarak desteğinizi gösterin. Ne kadar istediğinizi bileyim. Yoksa böyle <laughs> Johnson Orman, Hylos Orman, Mia Orman derken kanal videolarla dolup gidecek. Tercih sizin. Hangi videoyu beğeniyorsanız ona like atın ki e, ben de ona göre şekilleneyim, aksiyon alayım arkadaşlar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse küçük bir like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere.